Nerelerden gittik oraya arkadaşlar? Nerelerden gittik? Ne? Göstereceğimi mi sandınız gerçekten memelerimi? Memelerimi gerçekten göstereceğimi mi sandınız?
Kabını bir çıkardım. Böyle üstünde parlak kumaştan bir gömlek var. <laughs> Gömleği çözüyorum böyle pat, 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 pat. Bir yandan da böyle boynundan öpüyorum hafif hafif.
Oh. Şu an meme uçlarımla oynuyorum mesela. Şu an meme uçlarımla oynuyorum. Çok tatlı.